Merhaba, ben Dahi'den Seray Hoca. Dahi Junior grubumuzda, yani ilkokul grubumuzdaki üçüncü ve dördüncü sınıflarla ilgileniyorum. Onların danışmanlıklarını yapıyorum. Size kısaca ilkokullarda nasıl bir program izlediğimizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle çocuklarımızın her gün farklı branştan olmak üzere sınıf dersleri oluyor. İkişer derslik sınıf derslerinin bitiminden sonra etüt saatimiz başlıyor. Etüt saatinde çocuklarımız okuldan aldıkları ödevlerini burada bir gözetmenlik altında yapıyorlar. Ödevlerinin erken bittiği durumlarda da ekstra çalışmalarla alıştırmalarına devam ediyorlar. Bu sayede çocuklarımız okulla ilgili bütün sorumluluklarını aslında eve götürmeden önce burada bitirmiş oluyorlar. Eve gittiklerinde çocuklardan tek istediğimiz kitaplarını okumaları ve erken bir saatte uyumaları tabii ki. Buradaki en büyük avantaj, çocuklar okuldan eve döndükten sonra kendi sosyal aktivitelerine ya da aileyle birlikte kaliteli zaman ayırmaya vakitleri kalmış oluyor. Öğrenciler okuldan getirdikleri ödevlerinde eksik kaldıkları ya da yanlış yaptıkları noktaları etkin bir şekilde saptayıp branş öğretmenlerine yönlendiriyorum. Bu sayede eksik konuları daha fazla büyümeden tamamlanıp telafi edilmiş oluyor. Buradan bütün ilkokul öğrencilerimize yaklaşmakta olan ikinci dönem birinci sınavlarında da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.